Anneciğim. Orada hayır, onları tekrar yerine koyar mısın?
Bunda.
Hayır hayır hayır. Hadi tekrar.
Aa.
Tamam. Hadi yerine koy bakalım. Koy bakalım. Koy koy. Aferin. Hadi bakalım. Aferin.
Bak.
Evet. Işıkları mı yanıyor?
Alo. Çalın da.
Ah. Aa.
Alo.
Başka?
Bir de şu var.
Aa, ama çıkmıyoruz. Hayır. Çok dikkatli olun. Onlar hayır onlar.
Bak bir de hamur var.
Ne varmış?
Hamur.
Aa, çok güzeller.
Bir de bu var.
Evet, onları da yerine koyalım. Aferin kızıma. Aferin anneme.
Bak.
Evet. Başka ne varmış acaba?
Bir de bu var.
Evet.
Ona patladı. Bir de bu var.
Evet.
Edim. Onu patladı.
Arkadaşını söyle efendim de.
Hadi ona patladı.
Parka götürelim mi diyor.
Ama yani. Ah.
Onlar neymiş? Hamur mu?
Evet.
Hmm.
İçinde varmış.
Evet.
Hadi.
Çok Ecin ağzını açmıyoruz. Hayır, çok tehlikeli.
Satacağız.
Tamam, sonra açarız. Tamam mı? Ben açarım. Bu çanta neymiş peki?
Bir koyma.
Gel bakalım. Buraya gel, buraya gel bakalım. Buraya gel, bırak onları. Oradaki çanta neymiş? Gel bakalım, buraya gel.
Hangisi?
Gel bakalım. Gel gel gel.
Hangisi?
Gel orada bak, orada çanta var. Bak oradaki çantayı gördün mü? Bak burada burada bak. Hadi. Onu diyorum. Bak Erva buldu bizi.
İçinde bir şey var mı?
Bakalım.
Anne bak.
Neye bakacağım aşkım? Orada da mı çanta varmış? Aa, çok güzeller.
Açayım mı?
Bilmem, izin alalım mı?
Yok yok. Acaba içini alalım.
Hayır annem, burada burada. Erva, ben bunu açabilir miyim desene.
Eyvah, ben bunu açabilir miyim?
Hı.
Hı hı.
Evet, hadi gel otur bakalım.
Hadi ama benim yanımdan tut.
Tamam, aç bakalım.
Açamıyorum.
Açamadın mı?
Ev açsana.
Aa, açamadınız çünkü o açılmaz büyük ihtimal.
Açsana.
Açılır mı?
Hı? Tamam açayım.
Aa. Tamam, açılmıyorsa zorlamayalım o zaman.
Açın.
Çok güzeller ama.
Açın oğlum.
Evet, açılmıyor. O zaman yerine koyalım mı?
Evet.
Ecrin.
Hı?
Yerine koyalım mı anneciğim?
Buraya.
Evet. Aferin.
Düşüyor ama.
Tamam. Tamam, öyle koydun. Tamam. Başka ne yapıyoruz? Aa, çok güzel ama.
Dedi kule.
Evet, onu da öyle koyduk. Başka? Oyuncaklar varmış. Tam da Ecrin'e göre. Aa! <laughs>
Başa.
Evet.
Bunu da buraya koyalım. Düşüyor ama. Neyse böyle olacak. Bir de
Başka?
üstün var.
Aa, pembe araba mı o?
Ama yapacağım.
Pembe araba mı o?
Evet, pembe araba buraya koyuyorum. Sonra patlayacak. Düşüyor anne.
Evet. Başka?
Bir de şu var.
Hı hı.
Çalışıyor ama.
Evet.
Nereden çalışıyor? Baba. Bitti. Bak.
Güzeller mi?
Güzel.
Boşaltın bakalım nasıl boşaltıyorlar. Aa, çok güzeller.
Bye bye.
Evet efendim. Evet.
Çok güzel.
Çok güzel.
Giydireyim mi?
Giydir anneciğim.
Tam da onu giydireceğim. Çekiyor.
Giydiremedin mi? Tamam, sonra giydiririz, olur mu? Başka ne oyuncaklar var bakabilir miyiz?
Ben bunda arkadaş.
Evet, onlar arkadaşları mı?
Bu da Nano, bu da İslam.
Öyle mi? Peki Erva nerede? Erva da burada.
Hayır, o.
Bu da bizim Erva'mız. Ay çok güzel. Hangisi Erva?
Bu.
O mu Erva? O mu Erva? Bir sürü Erva var. La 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 la.
Bu da işte, bu da Eva.
Evet.
Ay ay.
Başka neler yapacağız?
Bu da sensin anne.
Evet, o da benim anneciğim. Bir sürü oyuncak var.
Bu da bu evinin.
Evet.
O da ablamın.
Neler var neler.
Evinin.
Neler var neler neler neler.
Anne bu evini giydireyim mi?
Anneciğim o giyinilmez ki bebeğim.
Ama ya olduğunda isidilmez.
Bilmem giyinilir mi?
Değil.
Nasıl giydirmeyi düşünüyorsun?
Ama ters.
Ters mi oluyor?
Bu evinin olsun peki. Bu ev. Mesela burada oyuncak var.
<gasps> Neler varmış?
Oyuncak.
Bir sürü mü?
Araba. Düttü.
Evet. Ay çok çok güzel.
Balon. Batı değil mi?
Hayır anneciğim, patlatılmaz. Hoppa, uçurduk. Uçurdun mu?
Bak. Oyuncaklar var burada bak.
Başka ne var?
Bir de şunda var. Bir de bunda var.
Aa, orada da bebekleri varmış.
Bir de bunda var. Bir de şunda var. Bir de emzi var.
Başka ne var? Evet, çok güzeller.
Ağlıyor hem de.
Çok güzeller ama çok güzeller değil mi?
Bak hem de bu bici bici var.
Aa, evet.
Tuvaleti var.
Evet.
Buraya koyuyorsun sen. Bir de masa var.
Oyuncak kutusu. Oyuncak kutusu bile varmış değil mi?
Ne diyor? Biliyor musun burada?
Evet, başka?
Tuvalet.
Tuvaleti de mi var?
Hı.
Aa, çok güzeller.
Burada sahneler var bebek. Bebek için bu.
Hı hı.
Ne diyor bu?
Mama sandalyesi.
Burada.
Başka?
Burada sonra
Ama başka? Tamam, onu da koy bakalım.
buraya.
Evet.
Ne oldu Edim?
Başka ne varmış?
Bir de bici bici.
Aa, bıcı bıcısı da varmış. Banyo küveti. Değil mi?
Bir koyuyoruz. Şarjı yiyoruz.
Evet, başka?
Sandalye.
Aa, sandalyesi de varmış.
Buraya koyuyoruz.
Bir sürü oyuncakları varmış.
Ay düştü.
Düştü mü?
Evet.
Başka?
Bir de yatak var.
Evet.
Buraya koyayım.
Koydun mu?
Bir de pişici var.
<laughs> Evet.
Bebek pişici.
Bebek bisikleti varmış.
Bir de sendirim.
Evet, o da varmış. Başka ne varmış?
Bir de pişti.
Evet, o da bisikleti varmış. Başka ne varmış?
Tamam. Bir de bu.
Aa, çok güzeller. O da büyükler için bisiklet.
Evet.
Çok güzeller. Hadi bakalım nelerle oynamak istersin?
Bunda da.
Çok güzeller.
Bunda da.
Çok güzel oyuncaklar var burada. Evet. Oyna bakalım. Hadi bakalım.
Evet.
Bir sürü oyuncaklar var burada değil mi?
Evet.
Çok güzeller.
Evet. Evet.
Sen şimdi ne yapıyorsun? Toka kutusuyla mı oynayacaksın? Tamam.
Evet. Ne oldu sana?
Ne olmuş sana Ecrin?
Sen mi değil?
Evet, bir şey olmamış Erva.
Ama
Oy.
anne elbiseleri nereye asıyorsun? Biliyor musun?
Nereye anneciğim?
Buraya.
Evet. Tamam, oyna bakalım.
Açılmış şimdi buraya koymuyor anne.
Ecrin, başka nelerle oynamak istersin? Bir sürü oyuncak var burada.
Bir de şunda da.
Evet, onların adı ne?
Edim, Onu açsana.
Aa, bebeklerin kıyafetleri mi? Evet. Aa, bak Erva'nın elindekiler de çok güzel. Ay, çok güzeller ama.
Nereye koyacağız biliyor musun?
Efendim?
Bunlara buraya.
Evet.
Evet.
Ay, düşürdü. Aa, makyaj kutusu mu o? Tamam anneciğim, anneciğim. Tamam, aç bakalım müzik kutusunu aç bakalım.
Bu benim
Müzik kutusunu aç, müzik kutusu.
Nerede?
O. Aç bakalım nasıl çalıyor.
Güle güle.
Anneciğim kalk oyna.
Evet.
Yürü yürü.
Evet, çok güzeller. Başka neyle oynamak istersin?
Şunda da.
Bebeklerin şapkası mı? Evet.
Aa!
Tamam annem, bir şey etmez. Tuana.
Kırılacak. Hocam bebeğim var.
Ay çok güzeller.
Evet, ben de sana
La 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 la.
Evet.
La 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 la.
Onun şarkısını aradım. Ne? Onun şarkısını aradım. Anne o şarkısını bana.
O ne, havuz mu?
Onu ben sana anladım ama.
Aa evet.
Anne şimdi gelsin tuvalete çıkınca göstersin sana, olur mu?
Başka ne yapacaksın?
Su dolduracağız buna.
Evet, sonra?
Hadi merhaba.
La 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 la.
Size bebekler yapayım.
Ne olur bakarsın bir gün arabada YouTube'dan
Dayana. Dayana.
İnşallah.
Sen de
Annem, annem, annem.
Bunu.
Evet. Aa Ecrin, bu çok güzel.
Beni de.
Evet, çok güzeller.
Anne bak.
Ne var başka?
Bunlar.
Evet, çok güzeller. Tamam, bunları ellemeyelim ilk önce. Başka şeyler yapalım.
Bak.
Aa evet, çok güzeller.
Bak.
Bir sürü oyuncak varmış. Evet.
Bak.
Evet.
Evet. Elimden.
Evet anneciğim. Hadi bakalım, oyna bakalım. Hadi bebeği havuza koy. Havuzda yüzdürün bakalım.
Aa.
Çok güzeller.
Ben açayım.
Seninkini de mi açalım? Ama onlar açılmaz anneciğim. Hayır, onları mı açacaksın?
Aha.
Tamam.
Hayır, açılmadı. Sana açılacak bir şey var.
Evet, bir sürü oyuncak varmış. Hemen yüzdürün, hemen banyo ettirin onları. Hadi Erva, beraber yaptırın. Ah ah ah. Ne kadar güzel banyo ettiriyorsunuz, değil mi?
Hı.
La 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 la.
Ana.
Çok güzeller.
Şimdi oluyor.
Şimdi sadece bir tane açabiliriz. Hepsi dağılırsa karışırlar anneciğim. Aa, evet.
Hadi onu açalım. Hadi Onu bak bu annesinin.
Evet.
Bu da oğlusunun.
Evet, arkadaşları mı?
Aha. Bak bunlar arkadaşları.
Evet, çok güzeller.
Paylaşıyor. Paylaşıyor. Bu da kızı.
Çok güzeller.
Onu az evde atar bir tane.